Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teşkilat dizisinin muhteşem bölümünün muhteşem fotoğraflarından yepyeni görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Setten gelen özel ve yeni görüntüleri, en güzel paylaşımları, yepyeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.